Elmadağ'da dostum var.
Merhaba arkadaşlar, bir Cube World serisinden daha hmm, hep birlikteyiz. Hep birlikteyiz herhalde, öyle oluyor değil mi? Birlikteyiz. Yok, o biraz hep birlikteyiz mi? Na, na, ama boş verin işte, video izliyor, izliyoruz, izleriz. İ-, boş verin, saçmaladık. <clears throat> Bir arkadaş şey yazmış bundan önceki yorumlara. Bu videoyu izliyor olabilir büyük ihtimalle. Benim oyunu kasıyor demiş. Ee, büyük ihtimalle arkada bir program çalışıyorsa ve benim şu an program çalışıyor ama önceden formatlı olduğu için sıkıntı çıkmadı uzun süredir, Allah'a şükür yani. Ee, şey olabilir ve ayarlardan şu şekilde şu ekranı falan birazcık azaltırsan, yani bir kere azaltabiliyorsun zaten. O düzeltebilir. Arkada çok fazla çalışan programım ve yer kaplayan programım varsa kapat. Çoğu oyunda böyle oluyorsa artık yer kalmadığı için kasıyor olabilir. Başka ben de pek bir fikrim yok. Ee, her neyse. Devam edelim o zaman. Bu video sekiz dakika olsun da çabuk yükleyebileyim. on üç dakika zor yüklendi. Video çekesim gelmedi. Bıktırttı yüklenmesi. O yüzden sekiz dakikalık Cube World serileriyle devam edeceğim. Bu Cube World'u Cube World'dan sonra ım, kesinlikle modsuz gelecek yine Minecraft. Modluyu yine test edeceğim. Ondan sonra ım, modluyu yaptıktan sonra öyle yani. Bunları konuşmaya ayırmayalım. Direkt oyunumuza geçelim. Ee, intromda izlediğiniz gibi boktan. Dünyanın en boktan introsu. Ee, dın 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 diye bir şey vardı. Ondan sonra bir cadı bana saldırmış. İyi öyle mantıksız bir şey olsun. Ee, ben yemek yerken anlatayım. Şimdi arkadaşlar şehri biraz tanıttım size bildiğiniz gibi. Bugün Dungeon'a giderken level atlarız diye düşünüyorum. Uykum var ya. Erken kalktım oğlum bugün. Bugün on ikide kalktım. Ya, nereden gidebiliriz? Oo, çok uzak lan. Şuradaki gördüğünüz gibi şuraya gidebiliriz. Bokum inşallah bok, bok etmeyiz. Nereydi lan ora? Ha, okey. Hadi gidelim. Ee, böyle tatsız tuzsuz bir şeyler de olmasın giderken. Ha, hadi gidelim deyip böyle hani bir daha hiç video şey olmaz ya. Ben zaten yolu uzun. Videoyu durdurayım. Hem de atraksiyonlu kısımları orada kalmış olur. Sizin için zaman geçmeyecek. Herkese görüşürüz.
Evet arkadaşlar, geri gelmedim aslında. Yani böyle bir şey göstermek için geldim. Bu da lama. Allah, niye vurdum? Bir dakika, hemen şu lamayı halledeyim. Göt kafalı. Dur. Ah, öldü, tamam, ezik. Şimdi C'ye basacağız buradan. Önceden aldığımız bildiğiniz gibi iksirler var. Onları yapmak için en sağa gidiyoruz ve water flask yapabiliyoruz bunlardan boş şişelerle. Bunların içine su doldurmamızın sebebi şimdi pot yapabil pot yapmamız olması, yapmamız olması ne lan? Yapmak için. Gördüğünüz gibi doldurduk biraz. Sonra gittik kırmızı yere. Gördüğünüz gibi hem bizden ye-, şu yedi tane, yani yedi tane değil. Şu kırmızı çiçek var ya, ondan istiyor. Bir de o su dolu şeyden. Hemen yapalım hepsinden. Bayağı yap. Ya yap işte ya. Zaten anası nasıl yapılacağını anlatmıştım. Her neyse, buradan sonrasını devam edelim artık. Çok durlu, dur, durmaklı bir şey olmasın. Niye böyle suyun kenarından gideceğim diye boktan boktan uzatacaktım lan videoyu. Çok anlamsız olurdu anasını satayım. Hızlıca gideriz abi oraya. Atraksiyonlu bir şeyler çıkarsa bir anda durduramam. Her neyse gidelim. Ee, şöyle bir şey var arkadaşlar. Artık birazcık hani büyümemiz lazım. Hani video olarak. Yanlış anlamayın. Ananı satayım. Kurt, kurt kovalıyor. Hiç. Abi bu tecavüz edebilir bu bana. Ha, her neyse. Artık kanal olarak birimiz bir, bir, ya abi ben bugün çok saçmaladım ha. Bak şurada etmedim hiç. Ettim mi bilmiyorum. Şimdi yanlış olmasın. Kanal olarak büyümemiz gerekiyor. Bu yüzden hani bizi izleyen birkaç arkadaş birkaç arkadaşına daha söyleyerek işte öyle büyürsek hani video sayısını arttırırız. Böyle artık ne diyelim, o kadar az izlenmeyle böyle bir hiç video çekesim gelmiyor. Hani zaten kanalla Melis'i çekmiyor. Çekeceğim, çekeceğim, buldum programı, edeceğim, tutacağım. Bok çekeceksiniz siz. Bok çekin. Ee, bir türlü çekemiyorlar. Artık delirdim abi. Onu, onlar video falan çekmez. Ben ne çekiyorlar? Çekerlerse de hani bu lafları bana sokarlar ama video çekemeyecekleri için biz çekiyoruz anasını satayım videoyu. YouTube kanalı kuralım, herkes video çeksin dediler. Ne oldu? İş bana patladı anasını satayım. Bir, birkaç ki, birkaç arkadaş var diye bırakmak istemem ama insaflıyım. Gördüğünüz gibi dungeon neremde? Götüme girmiş. Şuradan gideceğiz. Ee, o kadar. Başka bir şey yok. Galiba dungeon'a gidene kadar video süresinin ortalığına ağzına sıçmış olabiliriz. Bunlar ne? Siktir git. Uğraşamam. Oh, iyi koydu galiba. Ee, başka demek istediğim bir şeyler var mı? Varsa ne olabilir? Düşüneyim hemen. Çok mallaştım bugün.
Ya siz ne yapıyorsunuz amına koyayım ya? Al. Al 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 al. Kovalayıp duruyor, kovalayıp duruyor beni ya. Bir hop yapacak sanki. Hah, adam olun. Ha, evet, şey diyecektim. Öyle beta'da falan böyle güzel oyunlar varsa küçük, bana tavsiye edebilirsiniz. Ben çekerim. Yani bir, bir yorumlara gitsin. Benim adam gibi yükleyebileceğim bir çok zor olmayan, öküz gibi zor olmayan bir oyunu söylesin. Ben oyunu kesin çekerim. Yükleyebilirsem. Kesin. Hani siz sadece söyleyeceğiniz ve burada da bayağı bulduk lan şu çiçeklerden. İyiymiş. Hani kesin çekerim ama siz birazcık söyleyip azıcık şu kanala abone olup videolarımızı beğenirseniz, artık beğenme, belli beğenmeden sonra falan isteyeceğim yakında. Şu an bizi takip eden galiba üç dört kişi var gerçek, hani biz arkadaşlarımızdan farklı. Ee, yine mutluyum ben. Sonuçta doğru değil. O yüzden iyidir yani. Hani bazen kendi kendine durmadan arkadaşlarına söyleyip oradan şey yapıp herifler var. Ee, biz yani çok fazla belli edemiyoruz kendimizi. Bilmiyorum başlıklardan dolayı mı çok gözükmüyoruz ama e, gözüken arkadaşlarında çok dislike aldıklarını görüyorum. Ben de az gözüküyorum ama kötü yorumlar almadığım için mutluyum. Ee, Allah. Allah bak kurt. Aa, neresi o? Forest'ta mı? Dur. Allah, Forest'ta ağzına sıçamazlar ha. Ya aman gel lan. Ha, ha. Al lan al. Bunny'ymiş. Bunny neydi lan? Unuttum ya. Bungee jumping var. Bunny, Bunny tavşan gibi bir şey olması lazım. Tavşana da benzedi. Bir yanı yok. Of, bu ne? Ya yürü git. Bu ne? Gine, Gina Bolt. Arkadaşlar sakın kelebek, kelebek etkisi iki ile üç arda arda izlemeyin. Psikolojiniz bozuluyor lan. Karı kız falan vardı. Bizim Türklerin bozulmaz da. Heh, böyle ne diyeyim, on dokuz yaşındaysa on dokuz değil, on ile dokuz yaş arasıysanız izlemeyin abi. Çok anlamsız. Ya kelebek biri izleyin tabi ama arda arda izlemeyin hani. Çok anlamsız gelir. Pis böyle onu, aman boş verin, ne diyorum ben ya. üç, üç abi benim en beğendiğim şey birdi. Klasik birdi en beğendiğim. En, en az beğendiğim üç, anan satayım. Yemek memek yok. Nan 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 anan anan. Ah ah ah. Bir kaçıyorum zaten bana yüz oluyor. Herkes vuruyor ki bana şu an. Ana ana ana. Oo, iyi hallettik. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası bir orman dungeon'ı. Ya sıçacağım ama videoyu bitirmeye çalışıyoruz şurada. Sen ne yapıyorsun ya? Ay, Bonnie'ye bak. Bonnie kafa. Hah. Evet, şurada kaçıp bitirelim. Evet. Gördüğünüz gibi bu video burada bitti. Intromu beğenmediyseniz normal. Herkese görüşmek üzere. Sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bizi destekleyen herkese teşekkürler. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bir kanal olarak büyüyemedik, göt gibi kaldık. Herkese görüşmek dileğiyle. Bay bay.